Merhaba arkadaşlar, ben Levent Kutlu. AI ve Teknoloji kanalıma hoş geldiniz. Bugün Google'ın NotebookLM ve de onun yeni özellikleri hakkında konuşacağız. Hadi başlayalım. NotebookLM'i zaten yapay zeka ile ilgilenen arkadaşların çoğu biliyordur. Ama bazı yeni özellikleri var. O yeni özelliklerine bakacağız ve de genel olarak bir NotebookLM'le oynayacağız. Nasıl şeyler yapabiliyoruz diye. Kabaca NotebookLM, ona bir bazı dokümanlar veriyorsunuz ya da böyle bazı videolar falan veriyorsunuz. İşte YouTube'da yüklenmiş videoları falan veriyorsunuz mesela. Ve de bunun üzerine kendi podcast'ini oluşturuyor. Hatta böyle podcast'in içinde konuk olarak katılıp soru bile sorabiliyorsunuz. Ders çalışmak için, yani yolda giderken mesela böyle okumak istediğiniz bir konu hakkında bilgi edinmek için, bir şeyler öğrenmek için çok faydalı bir kaynak açıkçası. İlginç bir platformda sunmuşlar. Yani böyle anlatmıyor da olayı, bir podcast şeklinde tartışıyor. Maalesef sadece İngilizce diline izin veriyor bu NotebookLM şimdilik. İleride değişebilir. Hadi bakalım. Bu Try NotebookLM deyip girebiliyoruz. Hani burada ben direkt olarak girdim. Burada kaynakları girebiliyoruz. Bakın işte kaynaklar ne olabilirmiş? Web siteleri, PDF'ler, web siteleri, text, video, audio. Onları koyabiliyoruz. Kara deliklerle alakalı bir kaynak koyayım. Şöyle bir PDF koyayım hemen şuraya. İnternetten indirdim. Hani Google search yaptım. Ondan sonra şuraya mesela şey yazalım. Hani deneyeceğim. Daha önce denemiştim. Türkçe konuşmuştu ilginç bir şekilde. Tuhaf bir hani yabancı aksanıyla, belki de böyle ne aksanla benziyordu, belki böyle Rus aksanı gibi. Böyle bir yabancı bir aksanla Türkçe konuşmuştu geçen denediğimde ama ondan sonra başaramadım. Belki bir şeyler değişti. Yine de bir deneyeceğim. Hadi bakalım. Şey dedim, yani sadece Türkçe biliyorlar falan filan dedim. Daha ayrıntılı başka şeyler de söyleyebiliriz burada. Şurada mesela Mind Map diye bir şey var. O yeni gelen özelliklerinden biri mesela. Mind Map'e bakalım. Mind Map bu konuşmanın, hani burada verdiğimiz kaynağın bir şekilde haritasını çıkartıyor. Yani konuşulabilecek konuları çıkartıyor. Şöyle bakalım. Gördünüz mü? Cosmic Objects and Phenomena. Yani burada işte dallara ayırmış. Yıldızlar, gezegenler, kara delikler, nötron yıldızları, beyaz cüceler. Böyle gidiyor. Bakın mesela yıldızlar üzerine ben bile kara deliklere bakayım. Kara delikler hakkında mesela konuşulabilecek konular şunlar görüyorsunuz. Bakın özelliklerini de ayırmış. Mesela konuşmasını isteyebileceğimiz şeyleri seçebiliyoruz. Değil mi? Ben şu anda mesela kara delikler üzerine konuşsun diyeyim. Şöyle bakın, kara deliklere bastım hemen. Şu anda oluşturuyor bu şeyi. Şimdi ben bunu kapatacağım. Bakın neler çıkardı. Aslında şunu deseydim daha iyi olurdu. Sadece Türkçe konuşuyorlar dedim. Eskiden yapıyordu bunu.
Gördüğünüz gibi olmadı. Hatta dün ben oynarken Türkçe transkript verdi. Şöyle elimizdeki imkanlarla gidelim o zaman. Customize'a gidelim. They talk only in Turkish. Sadece İngilizce konuşuyorlar, konuşabildiklerini yazıyordu burada. Yapacak bir şey yok. Burada oluşturuyor işte podcast'imizi bizim. Türkçe podcast versiyonunu yap dedim, bakalım bunu ne yapacak bize. Fiili bile yazmıyorum, görüyorsun. Turkish podcast version versiyonu dedim. Bakın sunucu hemen bize bir bununla ilgili bir podcast verdi, gördünüz mü? Şimdi bunu Türkçe okumayacak maalesef. Ama başka metinden konuşmaya çeviren, text to speech yapan bir program kullanaraktan mesela böyle kendi başka podcast'inizi oluşturabilirsiniz Türkçe. Bakalım burada şey var, interaktif modu var. İnteraktif mod güzel aslında, soru sorabiliyorsunuz. Hadi başlatalım bakalım. 20 dakika konuşacak. Wow.
Welcome back, everyone. We've got a really exciting deep dive ahead of us today. We've been digging into some material you sent us, particularly those excerpts that you called penetrating, right? And they got us thinking about something so fundamental, the forces that literally shape everything around.
What is a black hole?
Oh, wait, someone wants to join. Hey, go for it.
What is a black hole?
Oh, that's a fantastic question.
Yeah, a really important one to unpack.
According to our source, a black hole is what happens after gravity achieves its final victory.
Okay, let's unpack this.
It's when something like a massive star collapses in on itself.
So even after it becomes a super dense neutron star?
Exactly. If a neutron star gains enough mass, the force of gravity becomes overwhelming.
Here's where it gets really interesting.
It collapses even further, beyond the point where even neutronium can resist.
And what's left?
You get this incredibly super dense object with the gravitational pull so strong
That nothing, not even light, can escape it.
Şöyle gelip benim çok sevdiğim bir videomu koyuyorum. Videomun adı Sunumuz Hayrola. Buradan yine mind map yapabiliriz. Ondan sonra şöyle generate diyelim. Yapay zeka, toplumsal ütopya ve distopya ikilemi. Bak onun üzerine konuşuyorum mesela. Turkish podcast diyeyim. Olmayacak tabii ki. Ben ama belki text olarak bir şeyler verir. Şeye bakalım. Benim videomun hani konularının dağılımı neymiş? Yapay zeka ve de Humanities Future üzerine konuşuyormuşum. İşte fare deneyi hakkında konuşmuşum. Çok ilginç bir şey. Arachnofobia ne bilmiyorum açıkçası. Arachnofobia filmi hakkında konuştum. Onu hatırlıyorum. Yapay zekanın yükselişi, yapay zeka ömür uzatma hakkında konuşmuştum. Psikolojik ve toplumsal etkileri hakkında konuşmuştum. Etkili eşitsizlik ve kapital üzerine konuştum. Ve konuştuğum konuları anlatıyor işte. Mesela fare deneyine bakalım.
Ne diyecek? Fare deneyi hakkında konuşuyor işte burada. Anlatıyor benim anlattığım kadarıyla. Konuşmamız olmuş, hazır olmuş. Hadi bakalım ne diyecekler.
Okay, so jumping right into this deep dive, we're looking at something pretty huge today, and that is the potential for artificial intelligence to, well, really shake things up long term when it comes to how societies work. You guys sent us this YouTube video transcript, and let me tell you, there's some seriously mind-blowing stuff in here.
Yeah, got some real depth.
So for this deep dive, we're going to try and unpack some of the big ideas this video throws out about the future of work. Like, what are we all going to do? How are our societies going to be structured? And it even gets into that really deep question of what our purpose is going to be in a world where AI is calling a lot of the shots.
It does. It doesn't shy away from the big stuff.
<laughs>
And right off the bat, what really grabs you is this experiment it talks about. Totally unrelated at first glance, but then it hits you with this powerful message about the potential dangers, even when you've got all the resources in the world.
Yeah, tell me about it. Like they talk about these utopia experiments with, get this, Norway rats. These experiments were done back in the late 50s, early 60s. And well, the setup was like a paradise for these rats. Abundant food, water, all the space they could want. Like, imagine that. What would happen if we had all our basic needs just taken care of like that?
Böyle bir şey arkadaşlar işte. Genel olarak güzel anlatıyor aslında olayları. Çok güzel bir podcast verebiliyor. Özellikle hani şu anda Türkçe yok maalesef ama hani İngilizce anlayabiliyorsanız mesela çok çok güzel özetleyebiliyor. Eğlenceli bir şekilde dinleyebileceğiniz bir hale gelmiş. Öyle hatta şey gördüm. İnternette, YouTube'da bazı insanlar buradan çıkardıkları podcastleri falan yüklemişler falan. Yani tabii ne kadar Google buna izin veriyordur o kısmını bilmiyorum. Her şeye böyle özellikle bu bedava verdiği şeylerin bazılarında bu tip şeylere izin vermeyebiliyor. Onu bilmiyorum. Ama gördüm birkaç yerde. Tabii öyle olduğu zaman bilmiyorum. Çok dinleyesim gelmedi açıkçası. Ama kendim için, kendim özel mesela yaparsam bir PDF'i falan koyarsam şey yapabilirim. Mesela benim akademik makalelerimi koydum. Akademik makalelerimi de böyle bir güzel bir şekilde anlatıyor. Hatta şey düşünebilirsiniz. Hani bir makale yazıyorsunuz mesela. Ondan sonra bu podcast'e koyup böyle onun anlatmasını dinleyip belki de böyle hani dışarıdan nasıl anlaşılabiliyor acaba? Anlaşılıyor makalem diye şey yapabilirsiniz ya da yazdığınız şey falan. Mesela bu fareler ve yapay zeka ile ilgili olan videomu dün dinledim. Bu şeyi videoyu çekmeden önce. Valla çok güzel anlattılar. Konuşmalarını böyle ağzım açık bir şekilde dinledim böyle. Dedim ne güzel şeyler söylemişim. Benden daha güzel tarif ettiler tabii. Hani biraz mekanik olduğu için, robot olduğu için herhalde böyle hiç duraksamadan pıt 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 çok güzel bağladılar benim bağlamak istediğim noktaları. Ben videoda biraz hani hafif daldan dala atlamışlığım vardı. Onu güzel yapmışlardı mesela. Çok keyifle dinledim. Böyle bir şey işte. Görüşmek üzere.